Hayatınızda duyabileceğiniz en önemli derslerden birisi olabilir ve en önemli iki tane kelime olabilir. Birisi akrebiyet, birisi kurbiyet. Çocukluğumdan bu yana ne zaman sahabe efendilerimizle ilgili bir mesele okusam feyizleniyorum, coşuyorum, şevkleniyorum. Ama onların hayatlarına benzemek oldukça zahmetli bir mesele. Neydi onların hayatlarındaki bu sır ve nasıl bu sırra bir nebze de olsa ulaşabiliriz? Amaçlarımızın, gayelerimizin temelinde geliyor. Acaba hayatımız sahabe efendilerimizin hayatlarına nasıl tevafuk edebilir? Akrebiyet, kurbiyet. Kurbiyet Allah'a yakınlık demek. Akrebiyet Allah'a daha fazla yakınlık demek. Ama aralarındaki tek fark bu kadar değil. Bunlar terminolojik kelimeler olduğu için ders alınmaya muhtaç kelimelerdir. Risale-i Nur'u temele aldığında bazı kelimeler var. Manayı tam ikiye bölebiliyor. Mesela taklidi iman, tahkiki iman. Akrebiyetle kurbiyet de böyle bir meslek aslında. Güneş bana dört bin sene uzaklıkta. Ben güneşe yaklaşmaya çalışırsam dört bin senelik bir mesafeyi kat etmem gerekecek. Bu mertebe mertebe yükselme çabasına kurbiyet deniyor. Peki güneş bana ne kadar yakın? Tam dibimde. Işıklarıyla bana şah damarımdan bile yakın. Onun bana yakınlığının inkişaf edilmesine de akrebiyet mesleği deniyor. Haşa, Allah bana ne kadar uzak? Zaman ve mekandan münezzehtir. Öyle bir şey konuşulamaz. Benim ona mertebe mertebe yakınlaşmama kurbiyet mesleği deniyor. Yunus Emre'nin Tapduk Emre'nin dergahında kırk yıl boyunca verdiği mücadele mertebe mertebe yükselme, yani kurbiyet mücadelesi oluyor. Ama bana şah damarımdan da yakın olan Allah'ın o yakınlığının farkına varmam, oradaki inkişafa da akrebiyet mesleği deniyor. Bunun için ne kadar süre lazım? Efendimizin meclisinde bir dakika geçirip onu dinleyip onu kabul edip sahabe olmak bir dakika için yeterlidir. Tabi'in akrebiyet mesleği, tebe-i tabi'in akrebiyet mesleği daha sonra bin iki yüz yıl boyunca Allah onlardan razı olsun tasavvuf yoluyla, yani tarikat yoluyla kurbiyet mesleği hizmet ediyor. Daha sonra anka kuşu gibi küllerinden o alevi tekrar ateşlendiren Risale-i Nur oluyor. Ne ile? Akrebiyet mesleğiyle. Şimdi anladın mı önemini? Yani hakikat mesleğidir diyor ya Üstad Hazretleri. Hakikat mesleği sahabe mesleği demek. Kurbiyet mesleğinde ilerlemek için nefsin bütün terbiye merhalelerini kat etmen, riyazete, uzlete, inzivaya müracaat etmen gerekiyor. Ama akrebiyet mesleğinde normal standartlarda bir öğretmen, bir esnaf, bir talebe o ihlasın verdiği ince sır ile birden merkeze çekilip yıllarca medrese talebelerinin aldığı ilimle alamadıkları sonuçları alabilirler. Böyle ince bir sır var. Zaten an ve Allah Azze ve Celle beni görüyor mu? Onu bir anda fark etmen akrebiyet mesleği oluyor. Zaten elinde var olanı fark ediyorsun. Resulullah Aleyhisselam sahabe efendilerimizle bazen birkaç dakika, bazen bir saat oturup sohbet ettiğinde işte onlar bu tesiri yaşıyorlar, damarlarına kadar hissediyorlar ve dünyadaki hiçbir veli onların mertebesine yetişemez hale geliyor. Kurbiyet kesbidir. Ne demek kesbi? Çalışarak elde edilebilir. Uzundur, gölgelidir, cezbe vardır. Akrebiyet ise vehbidir, Allah vergisi şeklindedir. Kısadır, Ve incizap dediğimiz merkeze çekilme sırrı vardır. Buradan İstanbul'a gidecek olsak iki seçeneğimiz var diyelim. Birisi uçak yolculuğu bir saattir, öteki araba yolculuğu on iki saattir. Araba yolculuğu uzundur, gölgelidir. Yolda eğlenirsin, muhabbet edersin, çay çorba içersin, lokantalarda durur yemekler yersin. İşte az önce söylediğimiz kurbiyet yolu uzundur. Yolda bolca keramet vardır. Çok eğlenceli, keşfe medar hadiseler vardır. Lezzet alabileceğin çok meseleler vardır. Ama akrebiyet mesleği, yani sahabe efendilerimizin mesleği, bir saatlik uçak yolculuğuna benzer. Uçak yolculuğunda çayı bile doğru düzgün içemezsiniz. Ya şurada da meşhur bir kebapçının üstünden geçiyoruz, orada bir kebap yerleyelim diyemezsiniz. Tanıdığım birini arayıp telefonla konuşmak istiyorum, onu çok özledim, bunu da diyemezsiniz. Ama bir saatte varmanız gereken asıl yere varırsınız. İşte kurbiyet uzun bir yolculuktur ve keşfe medar çok yanları vardır. Keramet, lezzet bol bulunur ama uzundur. on iki saatlik bir yolculuktur. Akrebiyet mesleği ise bir saatlik uçak yolculuğu gibi kısa olduğundan ötürü onda o kadar fazla keramet göremezsin. Sahabe efendilerimizde sonraki dönemlerde gelen veli ve evliya zatlar kadar keramet görülmemiştir. Akrebiyette incizap var dedim. İncizap merkeze çekilmek demek. Benim şu merdivenlerden cezbe haliyle adım adım çıkmam var. Bir de çok kuvvetli birinin beni halatla merkeze çekmesi var. İncizap var. Şimdi bizim karnımız aç olsa, pikniğe gidecek olsak ağaca ne gözle bakarız? Gölgelik var mı? Mangalı yakabilir miyim? Acaba bu gölgede oturup da kebabımı yiyebilir miyim? Ağaç bizde bu manayı uyandırır. Peki yıllardır evladını kaybetmiş ve onun acısıyla bağrı yanan, bir gözü Dicle, bir gözü Fırat olmuş bir anne. Aynı ağacı görse ne niyetle bakar? Acaba evladım bu ağacın orada olabilir mi? O acı onu ne hale getirir? Sürekli her yerde evladını arar bir hale getirir. İşte incizap, merkeze çekildiğin anda hangi ağaca, hangi taşa, hangi suya, hangi yemeğe bakarsan bak, evladını arar gibi Esma-i İlahi'yi ararsın. Tevhid melekesi maliki olursun. Yani birçok insanlar tefekkür etmek için kendisini zorlarken kurbiyet mesleği, sen akrebiyet mesleğiyle merkeze çekildiğin anda neye dokunursan dokun, sen orada Allah'ın esmasını görürsün. Kainatın yaratılışının sebebi bu zaten. Kainatta Allah'ın esmasını okumak, o Sani Zülcelal'i tanımak ve ona hayretini bildirmek. Emirdağ Lahikası sayfa yüz kırk yedi. İmanın şüphesiz ve vesvesesiz mertebesine çıkmaktır ki sırrı akrebiyete ve veraset-i nübüvvete bakar. Hiç şüphe olmayan, gittiğin yolda tamamen eminsin. İçinde en ufak bir kuşku yok. Neye bakıyor bu mesele? Akrebiyete bakıyor. Çünkü akrebiyette anladığın meseleler vehbi olduğundan içten gelir. Kurbiyette anladığın meseleler kesbi olduğundan dıştan gelir. Dıştan gelen meseleler vesveseye sebep olabilir. İçten doğan bir hakikat vesveselerden, şüphelerden uzaktır.
Gittiğin yolda emin, sahabe efendilerimiz gibi adım adım gidersin. Bu akrebiyette çok ilginç bir hadise daha var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam müminin ferasetinden çekinin diyor. Ne demek bu feraset? Bakıyorum ya bu Ömer şu işi yapabilir mi, bunu anlıyorum. Bir adama bakıyorsun, bu arkadaşla iş yapmayalım, niyeti iyi değil. Feraset ve basiret diye iki tane mükemmel kelime öğrenmiştik. Feraset bakış genişliği, basiret de bakış derinliği demek. Misal alemi diye bir alem var. Siz uykuya daldığınızda rüya görürsünüz ya, orası hangi alem oluyor? Misal alemi oluyor. Her insanın misal aleminde asli bir sureti var Sinan. Bir gün köyün birine bir imam atanmış. O köyde de bir ihtiyar amca varmış. Keşfe medar bir amca. Köyün imamı hiç ilgilenmiyormuş cemaatle. Sürekli böyle kendisi önde, cemaat arkada namaz kıldırıp evine geçiyormuş. O keşfe medar ihtiyarla da çok dalga geçiyormuş. Bir gün o ihtiyar, sen de imam mısın be, otobüs şoförü diye azarlamış bu imamı. Olayı anlayan köylünün bir tanesi keşfe medar ihtiyarın yanına gidiyor. Ya diyor amca diyor, ben seni tanırım, hikmetsiz laf etmezsin. Neden onu otobüs şoförü gibi diye bir benzetme yaptın deyince, ben arkasına aldığı cemaati önünde sürekli götüren bir otobüs şoförüne bu adamı misal aleminde benzettiğimden ötürü ona bu şekilde hitap ettim diyor. Hepimizin misal aleminde asli bir yansıması vardır. Üstad Hazretleri bir gün bir mesele anlatıyor. Camiden avdetimde, yani dönüşümde karşıdan gelen iki tane kara yılanı gördüm. Hayretle yanımdaki arkadaşıma dedim ki o yılanları sen de görüyor musun? O da hangi yılan diye bana cevap verdi diyor. Bir insanı yılan suretinde görmek, onun misal aleminde asli yüzünü görmek demektir. Üstad Hazretleri diyor ki bazı insanlar tilki gibi, bazıları hınzır, bazıları yılan gibidir diyor. Tilki gibi olan kurnaz, hınzır gibi olan domuzdan misalle, yılan gibi olan münafık gibi olan manasında. Şifa-i Şerif'te geçen bir bahis okuyayım size. İbni Abbas radıyallahu anh, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik ayetini açıklarken, Efendimiz'e inanmayan kafirlerin daha önceki ümmetlerin başına gelen maymuna dönüştürülme gibi belalardan kurtulduğunu söylemiştir. Şimdi nasıl birisi maymuna dönüşür? Misal aleminde asli sureti maymun olan birisi maymuna dönüşür. Demek bizim her birimizin misal aleminde bir asli sureti var. Kimimiz, yani Allah göstermesin, yılan gibi de olabilir. Kimi akrep gibi de olabilir. Kimimiz tavşan gibi de olabilir. Ve akrebiyet sırrıyla bir müminde basiret ve feraset varsa kişinin misal alemindeki suretini görebilir. Başlayalım mı okumaya Ömer?
On beşinci Mektup. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Aziz kardeşim, senin birinci sualin ki
Şimdi suali kim sormuş? Albay Hulusi Yahyagil abi.
Allah razı olsun, o kadar böyle sualleriyle bize mesele öğretiyor ki. Sualde şöyle ince bir şey var. Sizi de şaşırtıyor mu acaba? Hazreti Ömer dizisini herkes izledi mi? Buradan da vesile olur belki. Bence mutlaka izlenmesi gereken bir dizi. Hazreti Ömer gibi mükemmel bir zat. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki benden sonra peygamber gelse Ömer olurdu diyor ya. Efendimiz Aleyhisselam o ateşli hastalıkta ölüm döşeğinde. Efendimiz Aleyhisselam getirin kağıt kalem vasiyet yazacağım deyince Hazreti Ömer o çok ateşli bir halde kağıt kalem getirmeyin. Belki ateşli halde biraz yanlış bir şey olup aramıza fitne girebilir, biz yanlış anlayabiliriz. O yüzden yazdırmazken Efendimiz Aleyhisselam sonra diyor ki ya Ömer, Allah hiç peygamberine yanlış bir şey söyletebilir mi? Yanlış bir şey yazdırabilir mi diyor. Daha sonra da o cümlenin devamından şunu diyor. Ömer sağken aranıza fitne girmez diyor, o yüzden söylüyor. Onu orada diyor yani. Şimdi bu kadar büyük insanlar yani hakikaten. Hazreti Ebu Bekir'in makamını, mertebesini anlatmaya gerek var mı? Allah Resulü'nün sağ adımı kendisi ise sol adımı hep Hazreti Ebu Bekir olmuş. Yan yana hep dip dip olmuşlar. Hazreti Osman'ı, Osman bin Affan'ı, Hazreti Ali'yi keremallahu veçhe anlatmaya gerek var mı? Şimdi böyle zatlar düşün ya. Ama Hazreti Ömer bu kadar büyük bir makamda Muğire bin Şube'nin Hristiyan kölesi Ebu Lulu arkasından kendini çift bıçakla hançerleyip şehit edebileceğini görememiş. Hazreti Ali ilmin kapısı bir zat. Dönemindeki fitneleri nasıl görmemiş? İnsan hayret ediyor bunlara, değil mi?
Senin birinci sualin ki sahabeler nazarı velayetle müfsitleri neden keşfedemediler?
Evet, onlarda velayet nazarı var. Müfsit eden, ifsat eden, münafıkları vesaire. Nasıl oldu onları görmüyorlar? Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sır katibi kimdi? Huzeyfetül Yemani. Münafıkların listesi geldiğinde kiminle paylaşıyor? Huzeyfetül Yemani ile paylaşıyor. Daha sonra Hazreti Ömer ne yapıyor? Ya Huzeyfe söyle ben var mıyım? Söyle ben de o listede var mıyım? Söyle ben. En son Huzeyfetül Yemani diyor Ömer vallahi sen o listede yoksun. Burada tabii başka bir ders de var yani. Hazreti Ömer ben münafık mıyım diye defalarca sorarken biz hayatımızda hiç kendimize sormuyoruz. Yani onlar akrebiyet mesleğinde koca sahabeler nasıl oluyor da böyle belli başlı meseleleri bilmiyorlar?
Ta Hulefai Raşidi'nin üçünün şehadetini netice verdi.
Hazreti Ömer, Osman bin Affan, Hazreti Ali üçü de şehit edildi mi? Edildi. Şimdi bu sual var ortada. Ya o kadar büyük mertebedeki zatlar ya. Sırrı velayet var onlarda. Nasıl oluyor kendilerini şehit edecek zatları bilmiyorlar, görmüyorlar diye sual etmişler. Buyurun.
Halbuki küçük sahabelere büyük velilerden daha büyük deniliyor.
En büyük velilerden, Abdülkadir Geylanilerden, İmam Rabbanilerden hepsinden daha büyük mü? Büyük. Şimdi bu soru niye sorulmuş diye insan bir düşünüyor. Meselenin hakikatini anlamayan ekser insanlar bir velide fazla fazilet ve fazla keramet gördüğünde çok az kerametleri olan sahabelerden üstün zannediyor. Bir kartal benden görme cihetiyle kıymetli mi? Evet. Kilometrelerden avını görüyor yani. Hususi bir konuda, görme konusunda kartal benden kıymetli. Çita benden koşma konusunda kıymetli mi? Tabii. Özellikle o dağlarda bayırda hızına insan yetişemez, imkanı yok. İnsanla kıyas ediyorum. Peki bir koyun süt cihetiyle benden kıymetli mi? Kıymetli tabii. Bir tavuk yumurta cihetiyle bizden kıymetli mi? <laughs> Kıymetli yani. Biz yapamayız yani onun yapabildiğini. Peki bunların tamamını toplasanız bir insan kadar kıymeti var mı? Yok. Demek ki mahlukat hususi birkaç konuda bizi geçebilir. Ama genel manada bizden kıymetli olan bir şey var mıdır?
Asla yoktur. Demek ki veli zatlar hususi bazı konularda sahabeleri geçebilir. Kimisi basirette geçer, kimi ferasette geçer, kimisi keramette geçer. Mesela İbn Hacer'in yazdığı yazıları matematik hesabına dökmüşler. Doğduğu günden vefat ettiği güne kadar her gün kırk sayfa yazı yazması gerekiyor o kitapların oluşması için. Şimdi demek hususi bir olayda sahabe efendilerimizi geçmiş. Ama toplam bapta, umumi manada hangi evliyaullah'tan zat olursa olsun geçebilir mi? Geçmesinin imkanı yok. Yani hususi alanlarda geçebilirler ama umumi alanlarda geçemezler. Şu sırdan dolayı. Es-sebebi kel fail. Sebep olan yapan gibidir demek. Şimdi biz hangimiz sevap işlesek sahabe efendilerimize ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Merkezde onlar var mı sevap toplayan? Şimdi aynı şekilde bizler neler yaparsak yapalım. Mesela bugün bin birimlik bir sevap yapsın. Ya biz sevap deyince de böyle gazete kuponu gibi düşünüyoruz. Öyle düşünmeyin. Allah'ın razı olması yani sevap. Bin birimlik bir sevap işledik diyelim. Ve dedin ki ya bugün tarihin sevabını elimde tutuyorum. Tamam, sahabe efendilerimize de bin gidiyor. Her birine birden. Ve öbürünün bini de öbürünün bini de giriyor. Senin elinde sadece kendi binin var. Onlara kimin bini varsa o gidiyor. O yüzden es sebebi kel fail. Sebep olan yapan gibidir sırrınca. Bizim yaptığımız bütün hayırlara da onlar sebep olduğundan ne kadar kerametin, faziletin de olursa olsun asla bir sahabe efendimize yetişemezsin. İmkanı yok.
El cevap. Bunda iki makam var. Birinci makam, dakik bir sırrı velayetin beyanıyla sual halledilir.
Velayeti kübra. Kübra ne demek? Büyük velayet. O zaman kimin velayeti olur bu? Sahabe efendilerimizin velayeti olur. Şimdi sahabe efendilerimizde şöyle bir şey var. Kur'an'ın geliş usulüyle hadislerin geliş usulü sahabe efendilerimiz kaynaklı oluyor. Şimdi onlar demek ki dinin muhafazası noktasında çok kıymetliler. Peki dinin muhafazası bu kadar kıymetliyse o dinin muhafızları da Allah nezdinde öyle kıymetli olmaz mı? O yüzden o kıymetliler velayeti kübra denilen bir velilik mertebesindeler. Diğer ehlullah, Allah dostları, aktaplar, veliler onlar hangi mertebede? Velayeti suğra. Onlarda da bir velilik var ama sahabe efendilerimizde velilik var. Velayeti kübra. Şimdi daha şaşırtıcı oldu durum. Bu kadar büyük velilik var, hala görememiş kendilerini şehit edenleri. Doğru mu? Doğru. Haydi bakalım neden?
Sahabelerin velayeti, velayet-i kübra denilen veraset-i nübüvvetten gelen berzah tarikına uğramayarak doğrudan doğruya zahirden hakikate geçip akrebiyet-i ilahiyenin inkişafına bakan bir velayettir ki,
Yani bu otobüs yolculuğu mu oldu on iki saatlik, uçak yolculuğu mu oldu bir saatlik? İşte o bir saatlik uçak yolculuğu ya. O yüzden keşif, keramet, berzah tariki onlar mevcut değil. Birden hakikate vasıl oluyorlar. Yolda eğlenebilecek, zevk edebilecek, keşfedebilecek bir şeyler bu yüzden olmuyor. Bir saatlik uçak yolculuğu olmuş oluyor sahabe efendilerimizin. Bu da hangi sırdan? Akrebiyeti ilahi.
Zaten tabire bak. Akrebiyet ilahi Allah'tan gelmek zorunda. İncizap emriyle. Doğru mu? İncizap sırrıyla. Birden merkeze çekilmek zorunda. İyi de birden merkeze çekilmiş. Neden göremiyor? O berzah yoluna, berzah tarikine uğramadığından. Keşif, keramet gibi meseleler sahabe efendilerimizde daha az gözüküyor. Birden hakikate gittiklerinden dolayı. Bir arı nasıl bir bal yapıyor? Akıllara zarar. Kusursuz bir altıgen yapıyor ortaya, öyle değil mi? Matematik ilminde zirve bir şeydir altıgen. En az malzemeyle birbirlerini tamamlayan böyle bir alan çıkarmak mükemmel bir şey. Aynı kazanda hem zehir pişiriyor hem bal pişiriyor. Yavrularını beslemesi, yuvasını koruması falan. İnanılmaz olaylar. Bugün bütün laboratuvarları mücadeleye soksak, dünyaları yaksak yıksak o arının yapabildiği yeteneği ortaya çıkaramayız. İmkansız. Aynı arı arabanın camından içeri giriyor, geri çıkamıyor. Şimdi denir mi ya? Ya yaptığı bala bak. Bir de araba kullanışa bak şunun falan. Denemez değil mi yani? O ayrı bir olay, o ayrı bir olay. İşte sahabe efendilerimiz de aynı böyle benzetebilirsek eğer. Bazen onların yaptığı o balı kainatta emsalini yapabilecek kimse yoktur. Bazen de bir arabaya girip küçük bir delikten çıkamadığı hal olup kendilerini şehit edenleri göremeyebilirler. Neden? Akrebiyeti ilahinin inkişafından berzah tarikine uğramadıklarından ötürü. Devam.
O velayet yolu gayet kısa olduğu halde gayet yüksektir. Harikaları az fakat meziyatı çoktur. Keşif ve keramet orada az görünür.
Biz veli zatlarda keramet vari haller gördüğümüzde, kerametleri bir de üst üste bindiğinde, biz de o zattan etkilendiğimizde sahabe efendilerimizden o zatları daha kıymetli görebiliyoruz. Burada yanılgımız neydi? Belki o kerametlerin olduğu yol, tarik, kurbiyet tarikiyken sahabe efendilerimiz akrebiyet-i ilahi dediğimiz o kestirme yoldan gittiklerinden o kerametleri birçoğu vasıl olmamış belki. Şimdi sahabe efendilerimizde en çok keramet gözüken zatlardan bir tanesi Hazreti Ömer. Bir gün Hazreti Ömer cuma hutbesi veriyor. Sariye adlı bir tane de komutanı var. O Sariye İran cephesinde savaşıyor. Tam o esnada dağın arkasından ordu onu kuşatacak Sariye'yi. Hazreti Ömer tam cuma hutbesinde bağırıyor. Sariye, el cebel, el cebel, dağa dikkat et, dağa dikkat et diyor yani. Sariye bir dönüyor, o sesi işitiyor. Ardından döner dönmez düşmanın ona saldıracağını anlıyor ve muvaffakiyetle bitiyor olay. Daha sonra dönüyor tekrar Medine'ye. Onlar Sariye'yi tebrik ediyor. Sariye diyor ki beni ne tebrik ediyorsunuz? Savaşı kazandıran Hazreti Ömer de el cebel, el cebel, dağ dağ diye bağırdı da ben öyle fark ettim diyor. Şimdi Hazreti Ömer'de böyle keşfemedar yanlar var yani. Cuma hutbesi verirken bir yanda da savaş yönetiyor. Bu hal nasıl oluyor biliyor musunuz? Sahabe efendilerimizin hususiyeti şu. Nerede samimiyetleri ciddi birikmişse kerameti oradan vermiş Allah. Hazreti Ömer mesela namazda sehiv secdesi yapıyor. Daha sonra diyorlar ya Ömer niye sehiv secdesi yaptın? Vallahi ben İran'a ordu gönderiyordum diyor bak. İran'da samimiyeti birikmiş mi? Birikmiş. Peki keramet nereden gelmiş? İran'dan gelmiş. Hazreti Ali Efendimizin samimiyeti nerede birikiyor? Namazda. Akıllara zarar. Allah Azze ve Celle'den iki tane ifrit niyaz ediyor. Ya Rab o iki ifrit beni namaz kılarken dursun sağımda solumda, düşmanlarım geldiğinde beni uyarsın, beni korusun ki ben namazımı huşuyla kılmak istiyorum diye. Demek nerede Hazreti Ali'nin samimiyeti? Namazda yani biraz daha diğerlerinden farklı manada diyorum. Yoksa hepsinin samimiyeti birbirinden kutsal. Namazda biraz daha farklı bir samimiyeti var. Peki oku nerede çıkarıyorlar? Ok saplanıyor. Diyor ki durun namazda çıkarın, namazda ben acıyı duymam diyor. Bu keramet değil de. Demek insanın samimiyeti, ciddiyeti, arzı, talebi nerede birikiyorsa kerameti Tam oradan geliyor yani. İlginç bir olay. Ta Cuma hutbesinden Sariye el cebel el cebel diye savaşı kazanmasına vesile olan aynı Hazreti Ömer, Muğire bin Şube'nin Hristiyan kölesi Ebu Lulu. Yani ne demiştik ona? Feyruz. Feyruz'un arkasından kendini çift bıçakla hançerleyip şehit edebileceğini görememiş. Niye göremiyor? Akrebiyetin sırrında kestirme bir yolculuk olduğundan arabayla gidenin gördüğü manzaraları göremez. Şimdi sen on iki saat gittin İstanbul'a. Konya'daki pideciyi görürsün. Antep'teki yuvalamacıyı görürsün. Malatya'daki kayısıcıyı görürsün. Ben uçakla hangisini göreceğim? Ben hiçbirini göremem ki uçakla. Ama ben daha kestirme giderim. Avantajı daha farklı. O yüzden uçak bileti otobüs biletinden daha pahalı. İnsanın varmak amacı yolda gezmesinden daha kıymetli çoğu zaman. Ve sahabe efendilerimiz de akrebiyet sırrıyla bunu yaşamışlar. Aradan onca yıllar geçtikten sonra Risale-i Nur bu hakikati gün yüzüne çıkarmış. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kerameti birçok sahabeden daha fazla. Bir gün kendisi tavuk yiyor. Talebesi de kuru ekmek yiyor. Geliyor talebenin anası görüyor. Ya imam diyor, sen diyor tavuğu yiyorsun yiyorsun, bizim oğlan kuru ekmekte diyor. Nasıl olacak bu iş diyor. Daha sonra tavuğu da bitirmiş, kemikleri orada duruyor. Ne diyor orada Abdülkadir Geylani Hazretleri? Kum biiznillah diyor. Tavuk tekrar ortaya çıkıyor. Allah Allah. Sonra bir cümle ediyordu. Ne diyordu? Ne zaman senin oğlunun aklı midesine, kalbi nefsine hakim olursa o da tavuğu böyle yiyebilir diyor. Şimdi baktığında acayip bir keramet. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bu ve buna benzer sayısız keşfi kerameti var. Ama bir sahabe efendimize yetişebilir mi? İmkanı yok.
Hem evliyanın kerametleri ise ekserisi ihtiyari değil, ummadığı yerden ikram-ı ilahi olarak bir harika ondan zuhur eder.
Evet, bir ikram-ı ilahi. Neden ikram-ı ilahi var? İhtiyaca binaen var. O yüzden medarı şevk olma meselesi haricinde çok fazla benim böyle kerametim var, benim şöyle kerametim var da pek dememek lazım. Şimdi genelde ben böyle kerametini ishar etmeye çalışan arkadaş topluluğundaki insanları gördüğümde bakıyorum daha namazı bile yok ama kerametle makam almaya çalışıyor. O yüzden insanlar böyle kerametvari halleriyle, insanlar kendisine makam vermeyi de çok sever. Bu yüzden biz ya hizmetin kerameti desek ya da tevafuk etti Allah denk getirdi desek bizler için daha faydalı olabilir. Çünkü biz nefsimizden bilebiliriz. Bizde var o kabiliyet. iki üç tane geldi mi çok sakat bir şey. O yüzden üste almamak lazım. Allah o cihette muhafaza etsin. Zaten ne diyor? İhtiyari değil diyor. Ekserisi. Yani istemeyle olabilecek pek bir şey yok yani. Devam.
Bu keşif ve kerametlerin ekserisi de seyr-i suluk zamanında tarikat berzahından geçtikleri vakit adi beşeriyetten bir derece tecerrüt ettiklerinden hilaf-ı adet halata mazhar olurlar.
O seyri sülüğa giriyor. Berzah tarikine giriyor. Ya bu bedenden biraz tecerrüt ediyor ya. Sizin rüyadaki haller gibi yani. Havalarda uçuyorsun aynı anda birçok yerde vesaire vesaire. Böyle ilginç ilginç acip sırlar olabiliyor. Devam.
Sahabeler ise sohbet-i nübüvvetin inikasıyla ve incizabıyla ve iksiriyle,
Yani sohbet-i Nebevi'de hem iksir var. Bir anda değil mi? Filmlerde de izliyoruz ya böyle. Asterix, Obelix, iksiri bir içiyor değil mi? Bir şey oluyor. Öyle bir iksir var yani. Bir anda olması gereken şey oluyor ve ne oluyor bir de? İncizap ve inikas sırrıyla. İnikas böyle karşılıklı birbirimize makes oluyoruz abi. Böyle bir sır var. Devam.
sahabeler ise sohbet-i nübüvvetin inikasıyla ve incizabıyla ve iksiriyle tarikattaki seyr-i sülük daire-i aziminin tayyına mecbur değildirler. Bir kademde ve bir sohbette zahirden hakikate geçebilirler.
Şimdi olayın aslını anladınız mı? Akrebiyet, kurbiyet. Amaç ne? Amaç Allah'a yakınlık. Adam dışarıdan dünyayı okur, ezberler. Atomunu, partikülünü, elmasını, bilimini, uzayını her birini anlatır. Ama bunları Allah'a bağlayamadıktan sonra Allah'a yakınlaşamaz. Ve bunlar afaki dıştan gelen bilgiler. Başka bir tane köyde bir Hacer yengemiz topraktan şöyle soğanı çeker der ki, Ya Rab yani bu senden başkasından vallahi olamaz. Toprakta olmayan tat bunda, toprakta olmayan renk bunda, toprakta olmayan çeşit bunda, toprakta olmayan manevi kalıp bunda, toprakta olmayan fabrika bunda, toprakta olmayan tatlı bunda, toprakta olmayan acı bunda, toprakta olmayan koruyucu zar, tane tane ayırıp aralara girmiş jelatin folyo gibi o da bunda. Ya Rab vallahi bu senden başkasından olamazdır. Koparır. İşte o içten gelen iman az önceki dıştan gelen bilgilerin çok üstündedir. O zaman nasıl olacak yani Hacer yenge bir bilim adamından daha çok nasıl Allah'a yakın olabiliyor? Kur'an'ın bahsettiği alim vasfı Hacer yengenin olayı. Kur'an'ın bahsettiği kitap yüklü merkep olayı da az önce dünyayı biliyorsun ama Allah'a bağlayamamışsın. Bir insan otuz yıl boyunca hayatını örümceklere adıyor. Her türlü bilgi var. Ansiklopedilere döküyor. Vefat ettiğinde imanlı gitti mi diye soruyorsun. Hayır, imansız gitti diyor. otuz yıllık hayatında bir örümcek kadar mertebe kat edememiş. Ne kadar üzücü değil mi? Yani imanına iksir olarak akmamış onun. İşte köydeki Hacer yengeninki öyle değil. O mu Allah'a yakınlık, öteki mi Allah'a yakınlık? Şimdi konuşalım. Hacer yengeninki Allah'a yakınlık. Perdesiz bir yakınlık var. Kaldırdığı anda sonra Rabbinden biliyor. Çocuğu olduğunda Rabbinden biliyor. Çocuğunu aldığında gene Rabbinden biliyor. Emanet sahibi de emanetini aldı diyor. Böyle bir iman, böyle bir tevekkül hali nasıl oluyor? Demek olay Allah'a yakınlığın sırrı. Bunlar da belki akrebiyetin tecelli dalga boyları. Ama bu yakınlık hali ekseriyetle, ibadetle değil, ubudiyetle olur. Yani bir insan bol bol ibadet etse, namazlar kılsa, oruçlar tutsa, zekatlar verse, haclara gitse falan, bu tabii çok güzel bir hal. Ama ubudiyet başka bir haldir. Bir insan acizliğin sırrıyla Allah'a öyle bir yaklaşır ki binler namaz bu kadar yaklaştırmaz. Yunus bin Metta denizde çaresiz kaldığında namaz mı kıldı? Acizliğini anlatır. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin dedi. Acizliğin, çaresizliğin. Ben nefsime zulmederim, sen sübhansın dedi ya. Eyüp Aleyhisselam o hastalıklı evresinde oruç mu tuttu? Hayır, başka bir sırrı yakaladı. Rabbi inni meseniyet durru ente erhamur rahimin. Allah Allah. Bak yakaladığı sırra bak. İbrahim Aleyhisselam ateşlere atıldı ya. Orada mesela ne oldu? Kurban mı kesti, oruç mu tuttu? Başka bir sır yakaladı o acizlikten. Şimdi ince sırlara bakar mısın? Demek ki ubudiyet ibadetin üstünde bir olay. Beyler, Allah Azze ve Celle'ye onda olmayan ile yaklaşılır. Allah'ta olmayıp bizde olan ne var? Acizliğimiz var.
Bizim bir tane zati özelliğimiz var. Ne demek zati? Kaynağı kendinden olak. Bizim görmemiz zati mi? Hayır. Kaynağımız kendimizden değil. Bizim irademiz zati mi? Hayır. Kaynağımız kendimizden değil. Bizim hayat sahibi olmamız zati mi? Hayır. Kaynağı kendimizden değil. Bizim kaynağı kendimizden olup Allah'ta olmayan ve Allah'a onunla yaklaşılan tek bir şey var. Bizim acizliğimiz. Haşa Allah'ta yok ama bizde çok. Allah'a neyle yaklaşılır demek? Acizlikle. Bir insan acizliğin sırrıyla ubudiyetini bilse belki birçok ibadetin üstüne geçip akrebiyet sırrına mazhar olup birden o yakınlığa ulaşabilir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha mesela.